Arkadaşlar selam. Evet, bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bayağı merak edenler olacak. Bir ay boyunca güncel içerik ve video yükleyemeyeceğim. Bir anda ne oldu diye esrarengiz bir şeye kapılmaması için insanlar bunu sizlerle paylaşıyorum. Bir ay kadar, 28 gün kadar yani bir bedelli askerlik sürecim olacak. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Bu adam nerede, öldü mü falan filan diye çok merak etmeyin diye. Çünkü bir ay harbiden kanala video gelmeyecek yani. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben ya tam teslim olmuşumdur ya da bir gün önce falan paylaşmışımdır teslim olmadan. Tam onu şu an şey yapamıyorum. Daha saçım sakalım da duruyor. Tam kestirmedim. Saçları biraz gitti de sakallar duruyor. Öyle yani durum vaziyet. Size bunun haberini vereyim istedim. Yani yaklaşık bir 20 Ekim'e kadar falan herhalde 18 Ekim'de falan çıkarım diye düşünüyorum. İçeride bir vukuat olmazsa inşallah. Yaşamazsak bir sıkıntı. Şimdi yorumlara yazarlar. Yaşlı kurt işte yok şunu vuruyor bunu vuruyor falan filan diye. Öyle bir şey yok halbuki. Yani arkadaşlar haberdar etmek istedim sizi. Bu bir görev. Benim de imkanım vardı. Bu görevi böyle yapmak istedim. Yani 30 günlük olarak yapmak istedim. Üniversite sürecim vesaire, tecilim her şeyim bittiği için üniversite mezuniyetimden yaklaşık 3 yıl falan geçti. Tecilim de bitti. Mecbur artık gidiyoruz. Öyle bir 28 gün kafa mental resetleme süreci olacak. İnşallah iyi gelir. Böyle hiçbir şey düşünmeden bir 30 gün geçerse bence iyi gelir diye düşünüyorum. Umarım güzel döneriz. Dönüşümüzde çok daha güzel videolar sizlerle olur. Bu sürece kadar ne bileyim yalnız bırakmayan, izleyen, izlemeyen, nefret eden, etmeyen, seven, sayan, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir 30 gün kadar yokum. Sonrasında da belki bir hafta bir kafa dinleme süreci olur. Sonrasında da tam gaz devam ederiz arkadaşlar. Öyle çok sıkıntılı bir yere falan gitmiyorum. İstanbul'da askerlik yapacağım. Yani zor bir yer değil. Öyle telefonsuz, böyle şeysiz, mental bir 30 gün geçireceğiz. Nasıl arkadaşlar? Yeni telefonum. Bence çok güzel duruyor. Samsung sponsor olmadı ama olsun. Bir sıkıntı çıkmazsa sizi haberdar etmek istedim. Dediğim gibi tekrardan öyle bir bilgilendirmek istedim. Altına yazacaklar. Abi işte askerde trick shot mı çekeceksin? Şunu yapacaksın. Abi bazuka varsa bazukayla bir fotoğraf çekileceğim orada. Böyle bir bazuka hani herkesin oluyor ya öyle bir bazukayla fotoğrafı. Öyle şey yapacağım yani. Sakalı daha kesmedim. Teslim olacağım gün keseceğim. Öyle saç da bu şekilde gider herhalde ya da üstlerden biraz daha kırptırırız. Böyle yanları sıfır mıfır yaptık, böyle şekilli şukullu bir şeyler. Öyle durum vaziyet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yapacaklarımı anlattım ama hiç başlamadım.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Artık başla. Bu maraton çok zorladı. Değiştim birden. Yaşımdan olmalı yokluğum yeşertir yeni umutları. Bir süre ben yokum. Beni unutmayın. Hoşça kalın.